Ben OpakLens Türkiye Genel Koordinatörü Hülya Şenyüz. Kontak lensin kullanım alanı çok çok geniş. beş bin yüz doksan üç sayılı optisyenlik hakkındaki kanunla iki bin dört yılından beri optisyenlik müesseselerinin satış hakkı var kontak lensi. Kontak lenslerin birçok çeşidi var. Yumuşak kontak lensler en çok tercih edilenler. Bunların içinde tabii renkli olanlar var. Dioptrili sferik olanlar var. Göz bozukluğu için kullanılanlar. Kontak lensle gözlük birbirinin muadili olan şeyler. Her gözlük kullanıcısının lensi de olmalı. Part-time kullanıcı olarak e, lenslerini de kullanabilmeli. Çünkü spor yaparken çeşitli aktivitelerde e, kontak lenslerin kullanılması çok daha büyük avantaj sağlıyor. Kontak lenste birincil olarak önceliğimiz doktor muayenesi olması. Bu doktor muayenesinden sonra alınan reçete ile optik müesseseye başvurulması ve kanunen işaret edildiği yerden kontak lenslerin satın alınması çok çok önemli. İnternetten kontak lens alınması çok doğru bir şey değil. Çünkü menşeinin neresi olduğu, hangi şekilde saklandığı bilinemiyor.